Denizli polisi bir haftada iki bin yüz yirmi bir araç kontrol etti. sekiz yüz altmış araç sürücüsüne hız ihlalinden, iki yüz doksan dört araç sürücüsüne duraklama ve park etmenin yasak olduğu yerlere park etmekten cezai işlem uygulandı.
Denizli Emniyet Müdürlüğü Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü bir haftalık denetleme raporunu açıkladı. Buna göre bir haftada iki bin yüz yirmi bir araç kontrol edildi. sekiz yüz altmış araç sürücüsüne hız ihlalinden, iki yüz doksan dört araç sürücüsüne duraklama ve park etmenin yasak olduğu yerlere park etmekten ceza işlem uygulandı. Denizli Emniyet Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada sekiz yüz altmış araç sürücüsüne hız ihlalinden, iki yüz yirmi yedi araç sürücüsüne kırmızı ışık ihlalinden, otuz sekiz araç sürücüsüne seyir halinde cep telefonu ile konuşmaktan, iki yüz doksan dört araç sürücüsüne duraklama ve park etmenin yasak olduğu yerlere park etmekten, yetmiş sekiz araç sürücüsüne ve motosiklet sürücüsüne emniyet kemeri ve kask takmamaktan, elli dört araç sürücüsüne ehliyetsiz, yetersiz ehliyet ve alkollü araç kullanmaktan, on bir sürücüye görüşü engelleyici eşya süs kullanmaktan, altmış iki araç sürücüsüne muayenesiz araç kullanmaktan, beş araç sürücüsüne durak harici ve fazla yolcu almaktan, on dört sürücü ve firmaya arızalı takograf ile taşıma sınırı üzerinde yük almaktan, yüz yetmiş sekiz araç sürücüsüne Karayolları Trafik Kanunu'nun diğer maddelerinden olmak üzere toplam bin sekiz yüz yirmi bir sürücüye cezai işlem yapılmıştır. yüz seksen altı araç çeşitli eksiklik ve sebeplerden dolayı trafikten men edilmiştir denildi.